Ali Serter'le günün gündeminden öne çıkan başlıkları dinliyorsunuz.
2 haftada 5 ülkeye gitti. Başkan Erdoğan bir kez daha yoğun diplomasi trafiği yürüttü. Erdoğan'ın diplomasi turunda ilk durağı Kırgızistan oldu. Başkan Erdoğan, Türk Devletleri Teşkilatı Zirvesi'ne katıldı. Bişkek'ten İsrail'e tepki gösterdi. Başkan Erdoğan, Avrupa Siyasi Topluluğu Zirvesi için Bişkek'ten Macaristan'a geçti. Kritik ikili temaslarda bulundu. Erdoğan 11 Kasım'da İslam İşbirliği Teşkilatı ve Arap Ligi Olağanüstü Zirve toplantısı için Suudi Arabistan'a, 11-12 Kasım'da İklim Değişikliği Taraflar Konferansı için Azerbaycan'a gitti. 18-19 Kasım'da ise Rota G20 Liderler Zirvesi için Brezilya oldu. Erdoğan burada da kritik ikili görüşmelerde bulundu. Zirvelerin tamamında Gazze'ye destek mesajları veren Erdoğan, Rio de Janeiro'da da İsrail'e tepki gösterdi, derhal ateşkes çağrısı yaptı.
Teğmenlerin tepki çeken kılıçlı yemini disiplinsizlik olarak değerlendirildi. Yüksek Disiplin Kurulu'na sevk sürecinin devam ettiği ifade edildi. Milli Savunma Bakanlığı haftalık bilgilendirme toplantısı gerçekleştirdi. Bakanlık kaynakları teğmenlerin yemin törenine ilişkin soruları yanıtladı. 1999 yılından Mart 2023'e kadar okunan ve yönetmelikte yapılan değişiklik sonrası kaldırılan eski yemin metnini okumak için teğmenlerin 7 kez amirlerine talepte bulunduğu, bu taleplerin reddedildiği ve reddedilmesine rağmen yine de okunduğu ortaya çıktı.
Kara Harp Okulu Sancak Devir Teslim ve mezuniyet töreni öncesi bazı öğrenciler yönergede yapılan değişiklikle kaldırılan metni okumak istediklerini amirlerine defalarca iletmiş, bunun mümkün olmadığı ise kendilerine defaatle tebliğ edilmiştir. Törenin sona ermesinin ardından dönem birincisi tarafından teğmenlerin törenin icra edildiği sahada toplanmaları anons edilmiş, ailelerin alandan dışarı çıkmaları istenmiş, basın mensupları tören alanına davet edilmiştir. Emir komutanın hiçe sayılıp defaatle yemin metnini okutmakta ısrar ettikleri ortadadır.
Bakanlık kaynakları mesele kılıç çatmak veya slogan değil, sadece ve sadece disiplinsizliktir değerlendirmesi yaptı. Disiplinsizliğin aması, lakini, fakatı olmaz dedi. Öte yandan yaşanan olaya ilişkin yapılan tespitlere de yer verildi.
Kılıç çatma esnasında emirlerin hilafında kaldırılan metnin okunacağından sadece eylemi organize eden teğmenlerin bilgisinin olduğu, teğmenlerin büyük çoğunluğunun sadece kılıç çatılacağı düşüncesiyle toplandıkları, misafir askeri personelinde olay yerine gelmelerinin bu düşünceyi teyit ettiği, yapılan eylemin mezun olmanın sevinciyle anlık gelişen bir durum olmadığı, önceden planlanarak organize edildiği, bazı öğrencilerin ısrarlı taleplerine rağmen bahse konu disiplinsizliğe karşı amirlerin tören öncesinde gerekli tedbirleri almadıkları ve eylem esnasında müdahalede bulunmadıkları tespit edilmiştir.
Atatürk üzerinden tartışma yürütülmesi kabul edilemez diyen bakanlık kaynakları, isnat edilen suç kılıç çatmak veya Mustafa Kemal'in askerleri izlemek değil, amirlerin ikazlarına rağmen kasıtlı, organize ve planlı bir disiplinsizlik yapmaktır ifadelerine yer vererek algı operasyonlarını ve Türk Silahlı Kuvvetleri'ni yıpratma çabalarına son noktayı koydu. Toplantıda terörle mücadele notlarına da yer verildi. Öte yandan Ukrayna ile Rusya arasında büyüyen gerilim de ele alındı. Ukrayna'nın ABD menşeli füzeleri kullanması ve Rusya'nın yeni nükleer doktrini onaylamasının endişe verici olduğu dile getirildi.
Adım adım takip edildi. Doğru an geldiğinde düğmeye basıldı. Terör örgütü PKK-KCK'nın sözde lojistik sorumlusu Serhat Tagay etkisiz hale getirildi. Bir yanda Türk Silahlı Kuvvetleri, diğer yanda Milli İstihbarat Teşkilatı terör örgütlerine sınır ötesini dar ediyorlar. Son operasyonun adresi Irak'ın kuzeyindeki Gara bölgesi oldu. Örgütün sözde yöneticileri tarafından görevlendirilen Mervan Hizan Kod adlı terörist Serhat Tagay'ın Türk güvenlik güçlerine karşı eylemleri ve eylemlerdeki silah ve mühimmatın lojistiğini organize ettiği belirlendi. Yakın takibe alınan Tagay nokta operasyonla etkisiz hale getirildi. Hakkında terör suçundan yakalama kararı bulunan Tagay, örgütün sözde yöneticilerinin korumalığını da yapıyordu. Terör örgütü PKK-KCK'ya 2014 yılında katılan terörist Tagay, Türk güvenlik güçlerine yönelik pek çok eyleme de katılmıştı. Güvenlik güçlerinden terör örgütlerine geçit yok. İstanbul Emniyetine bağlı terörle mücadele ekipleri DAEŞ, HTŞ, FEÇ ve ENC silahlı terör örgütlerine yönelik çalışma başlattı. Çatışma bölgeleriyle bağlantılı ve eylem hazırlığında olan şüphelilerin adreslerini tespit eden ekipler operasyonun düğmesine bastı. Adreslere baskın yapan ekipler 7 yabancı uyruklu şüpheliyi gözaltına aldı. Manavından fırınına, mobilyacısından marketine kadar tüm işletmeleri ilgilendiren yeni bir uygulama başlıyor. 50'den az ve az tehlikeli sınıfta çalışanı olan işletmeler iş güvenliği uzmanı ve işyeri hekimi bulundurmak zorunda olacak. Uygulama yılbaşından itibaren geçerli olacak. SGK'nın açıkladığı son verilere göre 50'den az çalışanı olan işletme sayısı şu anda 2,5 milyona yakın. Bunların yarısının az tehlikeli sınıfta yer aldığı düşünülürse 1,2 milyona yakın az tehlikeli meslek sınıfında olan bu işletmeler en az bir çalışan bile olsa iş güvenliği uzmanı ve işyeri hekimi görevlendirmek zorunda olacak. Aynı tarihte aynı zorunluluk kamuya ait işyerleri için de geçerli olacak. Hükümet 9 milyona yakın kişiyi ilgilendiren genel sağlık sigortası borçları ile ilgili düzenleme hazırlığı yapıyor. GSS'li vatandaşların mağdur olmaması, sağlık hizmetlerinden yararlanmaya devam etmesini sağlamak için ilgili bakanlıklar ve AK Parti konu üzerinde çalışmaya başladı. Hazırlanan yasa teklifiyle borçlar ya silinecek ya da ertelenecek.
GSS kapsamına giren ancak prim borçlarını ödeyemeyenlerle ilgili bir düzenleme yapılmazsa 1 Ocak 2025 tarihinden itibaren bu kişiler sağlık hizmetlerinden yararlanamayacak, hastane ve sağlık kuruluşlarını kullanamayacak. GSS borcu olanların sağlık hizmetlerinden yararlanmaya devam edebilmesi için alternatifli bir çalışma yapılıyor. Üzerinde çalışılan teklif önümüzdeki günlerde Meclis Başkanlığı'na sunulacak. Aralık ayı sonuna kadar GSS düzenlemesi yapılması gerekiyor. Bunun için teklife GSS borçlarına ilişkin bir madde eklenmesi üzerinde duruluyor. Sorunun yasa değişikliğiyle çözülmesine karar verilirse iki alternatif ortaya çıkacak. Borçlar teklif kapsamında ya ertelenecek ya da silinecek. Yasal bir düzenleme yapılmaması halinde geçtiğimiz yıl olduğu gibi sorunun Cumhurbaşkanlığı kararıyla çözülmesi bekleniyor. Buna göre GSS prim borcu olanların 1 Ocak 2025'ten 31 Aralık 2026 tarihine kadar sağlık hizmetlerinden yararlanması sağlanacak.
Yiyecek ve içecek sektöründe döner, İskender ve hamburger ürünlerinde menüde gramaj bilgisi verme zorunluluğu getirildi. Gramaj bilgisi vermeyen işletmelere yönelik denetimler başlatıldı. Ticaret Bakanlığı söz konusu ürünlerde gramaj bilgisi verilmemesinin tüketicinin fiyat karşılaştırması yapamamasına ve eksik bilgilendirme nedeniyle mağdur olmasına yol açtığını vurguladı.
Son dönemlerde lokanta ve büfe zincirleri gibi işletmelerce ağırlığı ölçülerek satışa sunulması gereken dönerin ekmek arası döner, dürüm döner, servis döner ve benzeri isimler altında farklı fiyatlarla İskender ve hamburger ürünlerinin ise farklı porsiyonlarda satışa sunulduğu ancak gramaj bilgisine yer verilmemesi nedeniyle fiyat karşılaştırmasının yapılamadığı ve tüketicinin eksik bilgilendirildiği anlaşılmaktadır. Ağırlığı ölçülerek ve farklı gramajlarda satılan döner, İskender ve hamburger özelinde tüketicilerin ekonomik çıkarlarının korunması ve mağduriyetlerin önüne geçilmesi amacıyla işletmelerin tarife ve fiyat listelerinde ürünlerin gramaj bilgilerine yer verilmesi gerektiği hususunda sektörü temsil eden Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği ile Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu bilgilendirilmiştir.
Bakanlık 8 ilde yiyecek içecek hizmeti sunan işletmelere yönelik yoğun denetimlerin süreceğini ifade etti.
Otomotiv sektöründe dönem dönem gündeme gelen hurda ve yaşı büyük araçlar için Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne kanun teklifi sunuldu. Teklif, MHP Kayseri Milletvekili İsmail Özdemir tarafından Özel Tüketim Vergisi Kanunu'nda değişiklik yapılmasına ilişkin verildi. Teklifle 25 yaş ve üstü araçların yenilenerek ekonomiye kazandırılması amaçlanıyor. Teklifte aracını dönüşüme verenlerin Türkiye'de üretilmiş olmak kaydıyla alacakları yeni araçlar için özel tüketim vergisinden muaf tutulması talep edildi. Teklifte TÜİK'e göre Türkiye'de trafiğe kaydı bulunan araçların yaş ortalamasının 14,5 olarak hesaplandığı belirtildi. Araç sayısının %25'lik kısmının ise 21 yaşından büyük taşıtlardan oluştuğu ifade edildi.
Yine meclise sunulan bir başka teklifse ticari araç alacak şoför esnafını ilgilendiriyor. Teklife göre geçimini tek araçla sağlayan şoför esnafının 10 yıl süreyle ticari faaliyetlerde kullanmak üzere satın alacağı yeni aracın ÖTV ve KDV'den muaf tutulması talep edildi. Plastik poşet ücretine zam gelecek mi? Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Plastik Poşet Komisyonu üyeleri 2025 yılındaki fiyatı istişare etmek için bir araya geldi. Çevre Yönetimi Genel Müdürlüğü'nün koordinasyonundaki toplantıya sektör temsilcileri katılarak görüşlerini bildirdi. Bir poşetin perakendecilere maliyetinin ortalama 1,19 liraya ulaştığına dikkat çekildi. Ayrıca 25 kuruş olan poşet fiyatının plastik poşet tüketimini azaltacak bir tutar olmadığı görüşü dile getirilirken plastik poşet kullanımının arttığı da vurgulandı. Toplantıya katılan sektör temsilcilerinin çoğunluğunun fiyatın artması yönünde görüş belirttiği öğrenildi. Bu kapsamda sektör temsilcilerinden alınan talepler Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum'a sunulacak. Ardından plastik poşetlerin yeni yıldaki satış fiyatı belirlenecek. Plastik poşetlerin ücretlendirilmesi uygulamasıyla 2019-2024 yıllarında plastik poşet kaynaklı 1,5 milyon ton plastik atığın oluşumu engellendi. Poşetler 5 yıldır marketler ve alışveriş merkezlerinde bakanlığın belirlediği tutar olan 25 kuruştan satılıyor. Bu sayede plastik poşet üretimi için gerekli plastik ham madde ithali önlenirken yaklaşık 10,6 milyar lirada tasarruf sağlanmış oldu. Ayrıca yaklaşık 64.105 ton sera gazı salınımı da engellendi. Zorunlu kış lastiği uygulamasının başlamasına sayılı günler kaldı. 1 Aralık'ta başlayacak uygulama 4 ay boyunca devam edecek. Uygulama şehirler arası yollarda tüm yolcu ve eşya taşıyan araçlar için zorunlu olacak. Buna ilişkin tüm denetimler sıkı bir şekilde uygulanacak. Kamyon, çekici, tanker ve otobüslerde kış lastiği diş derinliği 4 mm'den, kamyonet, minibüs ve otomobil türü araçlarda kış lastiği derinliği 1,6 mm'den az olamayacak. Kurallara uymayanlara 4069 lira ceza uygulanacak. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı kış şartlarına karşı tüm hazırlıklarını tamamladı. Karayolları Genel Müdürlüğü 68.549 kilometrelik yol ağında 12.634 makine ekipman ve 13.283 personelle hizmet verecek. Depolanan 737.801 ton tuz ve kritik kesimler için hazırlanan 11.576 ton kimyasal buz çözücü ve tuz çözeltisiyle kış aylarında yollarda kesintisiz trafik akışı sağlanacak.
Muhalefet turuna çıkan DEM Parti, cumartesi günü CHP'yi ziyaret edecek. DEM Parti eş başkanları Genel Başkan Özgür Özel'le bir araya gelecek. MHP lideri Devlet Bahçeli'nin DEM Parti'ye el uzatmasıyla başlayan süreç devam ediyor. DEM Parti eş başkanları yeni süreç kapsamında mecliste grubu bulunan partileri ziyarete başladı. İlk durak Gelecek Partisi oldu. Görüşmeler DEVA ve Yeniden Refah Partisi ile devam etti. DEM Parti cumartesi günü saat 11'de CHP'nin kapısını çalacak. Genel başkanlar yeni sürece ilişkin görüş alışverişinde bulunacak. DEM Parti eş genel başkanı Tuncer Bakırhan geçtiğimiz hafta MHP lideri Devlet Bahçeli ile de görüşmek istediklerini dile getirmişti. DEM Parti önümüzdeki günlerde mecliste grubu bulunan diğer partileri de ziyaret edecek. AK Parti ve MHP ile görüşme olup olmayacağı ise henüz netleşmedi. Kirlilik, kötü koku ve balık ölümleri. İzmir Körfezi yerel yönetimlerin hataları nedeniyle adeta can çekişiyor. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı bölge için acil eylem planı hazırladı. Bölgede çok sayıda balık telef oldu. Ayrıca İzmir Körfezi'nde kirlilik nedeniyle zaman zaman suyun rengi değişti. Denizde sık sık yosun oluşmaya başladı. Acil eylem planına göre İzmir Büyükşehir Belediyesi Çiğli Atık Su Arıtma Tesisini mevzuata ve tekniğe uygun işletecek. İzmir Büyükşehir Belediyesi tesisin 4. fazını hizmete alacak. İç Körfez'e akan derelerde temizlik yapacak. Facia elektrikli sobanın devrilmesi sonucu yaşanmış. İzmir'in Selçuk ilçesinde yaşanan ve 5 kardeşin yaşamını yitirmesine yol açan yangına ilişkin rapor ortaya çıktı. Rapora göre uzatma kablosuyla fişe takılı olan elektrikli soba devrilmiş. Rapora göre halı ve laminatları tutuşturan yangın kısa sürede büyüdü. O sırada ortaya çıkan karbon monoksit gazı da 5 kardeşin ölümüne neden oldu. Facia ile ilgili gözaltına alınan anne Melisa Akçan adli kontrol şartıyla serbest bırakılmıştı. Hakkında 3 yıla kadar hapis cezası talep edilen ve ev hapsinde olan Mehmet Ali Erbil hakkında yürütülen bahis soruşturmasının detayları gün yüzüne çıktı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından hazırlanan iddianamede Spor Toto Teşkilatı Başkanlığı suçtan zarar gören Mehmet Ali Erbil ise şüpheli sıfatıyla yer aldı. Erbil'in özellikle gençler ve çocuklar arasında kolay para kazanma hırsını aşıladığı ve bu durumu sıradanlaştırarak topluma zarar verdiği vurgulandı. Şüpheli Erbil'in savcılıkta verdiği ifadesine de yer verilen iddianamede Barış isimli ortak arkadaşlarının Serdar Ortaç'la kendisini Malta'da bir otel açılışına davet ettiğini belirtti. Stand-up show tarzında bir stüdyo hazırlamışlardı. Oraya bizi davet ettiler. Orada çekim yapmaya çalıştılar. Sahibi bana bir tişört giydirmeye çalıştı. Bu tişörtün bahis reklamı içerdiğini olaydan sonra öğrendim. Buna karşı çıktım. Söz konusu yayınlarda kumar çok sakıncalıdır, ben hayatımda oynamadım şeklinde ifadelerim vardır.
Bu videolarda yer almam karşılığında bu şahıslardan herhangi bir ücret veya maddi bir kazanç elde etmedim. Biz bu muhabbeti gırgır ortamında gerçekleştirmiştik ancak bu olayla bizi tuzağa düşürmeye çalışmışlar dedi. Erbil'in savunmasında bu videoların sadece bir anı olarak çekildiğini ve herhangi bir ücret almadığını belirttiği aktarılıyor. Refakat ettiği hastanede şüpheli şekilde ölen hemşire Selen Bilgin için fezleke hazırlandı. Olay 13 Mayıs'ta İstanbul Beylikdüzü'nde Yeni Doğan Çetesi soruşturmasında kapatılan Özel 1. Hastanesi'nde yaşanmıştı. Dedesinin yanında refakatçi olarak kalan hemşire Selen Bilgin, kendisine enjekte edilen ilaçlar sonucu hayatını kaybetmişti. İlacı enjekte eden Doktor Fatih Akın gözaltına alındıktan sonra adli kontrol şartıyla serbest bırakılmıştı. Adli Tıp Kurumu tarafından yapılan incelemeler sonucunda Bilgin'in çoklu ilaç zehirlenmesi sonucu öldüğü belirlendi. Olayla ilgili hazırlanan fezlekede Doktor Fatih Akın'ın hemşire Bilgin'in ölümüne sebep olan ilaçları bilerek verdiği öne sürüldü. Akın'ın olası kastla öldürme suçundan müebbet hapiste cezalandırılması talep edildi. Hazırlanan fezleke iddianame düzenlenmesi için Bakırköy Cumhuriyet Başsavcılığına gönderildi. Gerilimin yüksek olduğu ABD-Çin hattında ilginç bir gelişme yaşandı. Çin Savunma Bakanı Dong Jun, Amerikalı mevkidaşı Austin'in görüşme talebini reddetti. İki bakan Güneydoğu Asya Uluslar Birliği toplantısı kapsamında Laos'un başkenti Vientiane'daydı. ABD Savunma Bakanı Austin fırsattan istifade ederek Çinli mevkidaşıyla bir araya gelmek istedi. Ancak o talep neden bile göstermeksizin reddedildi. Austin ve Dong son olarak Mayıs 2022'de Singapur'da düzenlenen Uluslararası Savunma Forumu'nda bir araya gelmişti. Tayvan konusundaki anlaşmazlıkların sürdüğünü yineleyen iki bakan, askeri iletişim kanallarının açık tutulması noktasında mutabık kalmıştı.
Ali Serter'le günün gündeminden öne çıkan başlıkları dinlediniz.